Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size bir duyurum var. Ee, üç yüz abone olmuştuk, düştük ama iki yüz doksan üç aboneyiz. Ee, gördüğünüz gibi Sait'le yer altındayım. Ee, merdivenin üstündeyiz. Buraya aşağı atladığınız zaman da geri yukarı çıkıyorsunuz. Ee, bilmeyeniniz varsa eğer, e, üç yüz abonede buraya nasıl girildiğini göstereceğim. Ee, hemen abonelerinizi bastırın ve üç yüz abone olduğumuzda eğer kaldırılmazsa, e, üç yüz abonede buraya nasıl girildiğini göstereceğim. Sonra gördüğünüz gibi yer altındasınız. Mermi üstte çıkmıyor ama, e, hileler bile gelse sizi vuramıyor. Geçen hatta hile geldi, Türk hileci geldi. E, ismimizi falan söyledi, e, canınız full falan dedi böyle. E, direkt bize baktı. Biz de dedik git Arapları vur, bize sonra gel dedik. E, biz de burada bekledik Sait'le. E, efsane bir rank kasma taktiği. Buraya girdiğinizde hiçbir türlü ölmüyorsunuz. E, aşağı inmediğiniz sürece. Alan buraya full verirse her türlü artınızı alıyorsunuz. Aşağı atladığınız zaman da, e, çıkabiliyorsunuz. E, aşağı atlayalım, zaten alan geldi. Gördüğünüz gibi aşağı atlıyorsunuz ve yüzerek gördüğünüz gibi yukarı çıkıyorsunuz. Ee, bu, de, bu yer altına girmenin taktiğini istiyorsanız üç yüz abone olmamız gerekiyor. üç yüz abonede buraya nasıl girildiğini göstereceğim. Ee, hemen abonenizi olun ve üç yüz abonede efsane bir videoyu çekeceğim. Ee, nasıl girildiğini hep birlikte göstereceğim. İnşallah kaldırmazlar ve size de gösteririm. Oraya girdiğinizde direkt artınızı alırsınız eğer alan full verirse. Hilecilere bile taş koparan bir taktik. Ee, hemen abonenize olun, like'ınızı atın. Ee, video yakında geliyor. Hoşçakalın, bay bay.